Vallahi hiç durmuyor. Kaçarak oynuyor.
Hala düşen sen bunu oraya göster. Mehmet. Hakem oraya koyacak şuna ya öyle morali anında kemikten değil. Her halde gösteriyor. Her halde gösteriyor.
Abi merhaba.
Abi şuna bak ya diye.
He?
Müdürüm bir hasta zaten.
Abi nasıl olacak bilmiyorum ya.
3-5 dakika var herhalde.
Sadece oynuyorsun.
Duymuyorum ki ya.
Çok sert oynuyorlar. Topa direkt vur adamlara karşı. Kırmızı
Adam daha yeni haber olmuş ya. Gel maç var diyor.
Kırmızı kart demeyeyim ha.
Halı saha maçı.
Adamı ya Hamza gel adamı karşıla. Dört karşıla. Emre biraz daha gel Emre. Kadir bırakma. Bırakma Kadir. Aferin. Gel buraya şimdi bir kişi.
Var o. Hareketini çektin mi abi? Bunu kaydettik mi?
Hamza öyle dur da çek kuşu, çek kuşu.
Aman bunu kaydet. Yarın Feston'a konuşacağım.
Abi merhaba.
Hazırsın değil mi? Hazırsın değil mi?
Vallahi şu adam korkuttu beni.
Ha, ikinci gol değil mi?
Oynamaya mı geldin diyor, bilmem ne diyor.
9 numara bir kişi yaklaşsın beyler.
Bütün hevesini içine tuttu ya adam.
Ya sen yememişsin. Bana bakma sen.
Kaçıncı maç abi ya? Bu kaçıncı maç?
Adam, oğlum adam senin benim gibi ya.
Kovala kovala. Aa, kendin git kendin.
Muhtemelen bir iki tane nöbet denk gelmiştir. Bir iki keyif gelmemiştir falan.
Ramazan biraz geri dön.
Listede olduğunu daha bilmiyorum ben.
He?
Ramazan geri gel Ramazan.
Ters ters.
Kaleye kaleye.
Çıkarma oynar oğlum.
Abiler ben listede var mı?
Beyler bir kişi daha gelsin geri ya.
Var.
Bağlamasında da.
Sen de iyice abartıyorsun ya.
Yok yok vallahi abi. 13 kişi var listede. 13. Laboratuvarın 13 kişi var. Laboratuvarın elemanları
Oo kaleci var mı?
Demiş ki ya yine kendi personelimizden birini getirelim. Yok demişler.
4 olacak.
Bak Mustafa yedirecek. Mustafa izin vermez.
Şortu şöyle yapar mısın?
Gene 2000'lerin formasını
Dön geriye Ömer abi.
Elim dar geldi.
Ömer abi.
Eski formaların hastasıyım.
Hangi olaya çıkarsa oynuyor? Kıçımız büyük demiyor
4 4.
Eski formaların hastasıyım ben ya.
Kaç dakika var? Müdürüm söyleme İlhan Bey.
İyisin Hamza.
Kaleciyim ben, kaleci. Kaleciyim, kaleci. Kalecimiz yok mu? Kaleci ya.
Al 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 al. Al yapma.
Ali Usta bunlar köşeye çekti beni bak müdürüm.
Ali Usta bir gel.
Karşı önde kal.
Geç kalıyor. Adam Oo! Var ol.
Güzel beyler güzel.
Kaç
İkinciliği oynadı. Bizim gücümüzü garanti.
Laboratuvarın ilk golü. Son bir dakika tahminen.
Dedim sen kafadan gir de yoruldu sen. Sen çabuk
Sen öyle mi? Ha sen. Kırmızı kart bu arada.
Vallahi unuttum ha. Yemin ediyorum vallahi unuttum.
Maçı kapatıyorum. Soyunmasına gideceğim.
Sani. Sani.
Haydi kim
Evet. Sadık pozisyonu veriyor. Nizamettin çok güzel vuruyor ve takıyor. Takıyor. Nizamettin çektim.
Var ol.
Durum 5-2 mi? Laboratuvar son dakikalarda zaten ayağa kalkar.
Kaç oldu? 5-2 mi 6 mı?
Güngör, Güngör sen ileriye git, Emre kal. Güngör bir fırsatı verelim.
Evet, Selçuk bu kez kurtardı. Yoksa 5-3 olacaktı.
İbrahim bu iş gene sana kalacak İbrahim.
Adamlar hep orada beyler. Adamlar bak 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 bak.
İbrahim abi. Bu maç sana kalacak.
Maç kaç? Maç 5.
Evet, Selçuk son anda çeviriyor. Son anda korner. Laboratuvarda aşırı bir şey var. Evet, Sadık aldı. Mustafa Bey. Şener'e. Şener güzel veriyor Oğuz'a. Oğuz'da top. Vuruyor ve de gol. Üst üste goller. Röntgen çekmeye başladı. Selçuk yıkıldı. Kalenin içinde.
Adamlar 3 dakikada 3 gol attı.
Sayın seyirciler, son dakikalar anormal şekilde geçiyor. Bu işte bir dümen işim var diyorsun. Radyoloji şokta. Selçuk şokta. Yani Mehdi herhalde bir sakatlık geçiriyor. Neyse.
Oğlum sorun yok ya.
Sanırım hakem son bir dakikası var tahminen. Her an bitebilir maçı. Saatine baktı hakem.
Kaç kaç daha? 5-3 mü 5-4?
Zizo iyi baskı yaptı. Şener çok güzel. Oğuz'a. Oğuz'dan Mustafa Bey'e. Evet Mustafa Bey. Evet, Mehdi'ye verdi.
Vallahi mı?
Faul var.
Çocuğu öptüm değil mi? Öptüm değil mi çocuğu? Bana bu hareketi yapıp gidip çocuğu öptüm mesela. Vallahi öptüm.
Öptüm de yüzüne öptüm. İki gündür yüzüne diyemiyorum. Ama cumartesi günü başlayacak herhalde. İbo ağır.
Ve hakem maçı bitti.
İbo ağırlığını koy.